Amerika Birleşik Devletleri'nin Princeton Üniversitesi öğretim üyeleri, sekiz gündür Filistin'e destek için açlık grevi yapan öğrencilerin eylemine dahil oldu. iki bin yirmi dört Eurovision şarkı yarışmasında finale saatler kala Hollanda'yı temsil eden Joost Klein'ın yarışmadan diskalifiye edildiği duyuruldu. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı, İsrail'in uluslararası tüm uyarılara rağmen başlattığı Refah kentine yönelik kara saldırısının ardından yüz elli bin Filistinlinin kentten göç ettiğinin tahmin edildiğini açıkladı. Sırbistan, İsrail'in yoğun saldırıları altındaki Gazze'ye insani yardım gönderdi. Japonya'nın başkenti Tokyo'da İsrail'in Gazze'deki yoğun saldırılarını protesto etmek ve Filistinlilere destek amacıyla intifada yürüyüşü düzenlendi. Şirin Ebu Akile'nin iki bin yirmi ikide İsrail askerlerince öldürülmesi, işgal altındaki Filistin topraklarında yaşanan kayıplar ve İsrail'in yaptırımsız kalması konusunda uluslararası toplum nezdinde en fazla tepki çeken olaylardan biri olarak öne çıktı. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yirmi dokuz Mayıs'ta yapılacak genel seçimlerde Türk asıllı siyasetçi Mehmet Vefa Dağ, ülkenin en büyük eyaletlerinden Western Cape'in başbakanı olmak için yarışacak. İsrail ordusunun Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz dört bin dokuz yüz yetmiş bire yükseldi. Dışişleri Bakanlığı'nın raporunda, öte yandan askeri yardımların durdurulmasını haklı çıkaracak belirli örnekler bulunamadığı öne sürüldü. Filistin İslami Direniş Hareketi Hamas, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Filistin'e B M üyeliği ve ilave haklar talep edilen karar tasarısını kabul etmesini memnuniyetle karşıladığını duyurdu.